Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün Luau tacı, U M P deseni falan farklı farklı e, şeyler almaya çalışacağız. Bu shop dükkanında ödülleri aldı. Farklı malzemeler var. İşte buraya Luau tacı falan gelecek. Bunu nasıl yapabiliyoruz? Ayarlardan burada İsrail yazıyor. Ben bunu önceden bir şey için değiştirmiştim. İsrail yazıyor. Bunu hemen Singapur'a bağlanacağız. Onu da nasıl yapacağız? Eğer iOS'sanız App Store'dan V P N yazın. Ve yazalım şöyle. Ben hangisini indirmiştim? Ya siz farklı bir şey de indirebilirsiniz. Sonuçta şeye bağlanacağız. Ee, Singapur'a bağlanacağız. Ben bunu indirdim. Hemen açalım. Buradan Fast, Fastest Location yazıyor. Ona tıklayın. Burada şeyler çıktı, bölgeler çıktı. Bakın Singapur yazıyor. Hemen şuradan şuna bağlanalım. Nereye gitti lan o? Kanada değildir. Ha, Singapur. Buradan da buna basın. Şunu kapat. Bağlanıyor connection. Evet, bağlandı. Hemen üst tarafta V P N yazıyor bak. Ekran kaydedicisinin sağında, Wi-Fi'nin yanında. Bağlandığımıza göre şimdi oyuna giriyoruz. Evet, buradan bölge değiştir diyor. Şu an M S'miz çıktı. Bölge değiştirdiğimiz için, V P N açtığımız için. Singapur'u seçtik. Tamam dedik. Ülke Singapur olarak değiştirilecek diyor. Yeniden oturum açman gerekecek. Yani çık gir yapacaksın. Hemen şöyle ben bir çık gir yapayım. Evet. Ne oldu? Ha, buradan bize bir Singapur'a bağlandığımız için bir hediye verdi. Bunu alalım. Burada ne diyor? bir altı falan bir şeyler. Yani yeni yenilikler. Ondan sonra şimdi bu kıyafeti verdi. Shop'a giriyoruz. Ödüllere ağla tıkladık. Evet, burada U M P desenimiz. Süresizi altı yüz yetmiş iki gümüş parçacık. Yeni kıyafetler de var tabi. Evet, bizim aradığımız olan. Yani herkesin çok sevdiği yani. Bende şu an dört yüz altmış gümüş parçacık var. Şu an alamıyorum. Alacağım ama. Başka neler var şöyle göze çarpan? Bunlar falan yoktu büyük bir ihtimal. Şu da yoktu. Bakalım bakalım. Bu kıyafet yoktu diye biliyorum. Şunlar var. Kırmızı da yok. Ondan sonra şu kıyafet de yok diye biliyorum. Ha, bu yok. Bunu da alabiliyoruz bu arada. Luau'nun seti. Bu da yok. Bu da güzelmiş bu arada. Bunlar falan. Farklı şeyler var yani diğerinden. Ee, bakalım. Başka başka başka. Var, yenilikler var. Ya gözüme çarpan olmadı şu an. Yani ha, bunlar falan yoktu. Aa, bu burada yoktu. Acaba diye tahmin ediyorum. Çünkü şu mavi olan vardı galiba.
Bu da yoktu galiba. Bunlar falan var işte. Yani şu an dikkatli bakmıyorum ama farklı şeyler var. Ee, A G olanlardan var mı acaba? Giysilere bakalım şöyle. Paraşüt falan. Yok, fiyatları aynı bu arada. Aynen, değişiklik yok. Burada var mı? Burada da yok galiba. Evet, bu Luau tacını nasıl alacağız şimdi? yüz elli beş buradan geldi. altı yüz on dört oldu. Ben bir gümüş parçacık yapıp hemen geliyorum. Arkadaşlar bu arada bir şey fark ettim. Etkinliğe yeni bir şey gelmiş. Yani bu Singapur'a özel bir şey galiba. Burada e, maç tamamlayınca araba anahtarı veriyor. İşte üç düşman öldür falan. Takas yerinde ise bakın, e, bu güzel bir şey. Ben bunu arıyordum. Burada varmış. Çılgın sürücü şapkası. T D M kombin olarak çok güzel duruyor bu arada. Güzel bir şapka yoktu bende mesela. Bunu kullanırım. altmışa bunu veriyormuş mesela. Çok güzel duruyor. Bunu almam lazım benim de. Siz de istiyorsanız alabilirsiniz. Yani buranın etkinliği farklıymış bu arada. Araba anahtarı falan veriyor. Ben bu arada birkaç şey topladım. Ha, buradan da alalım. Buradan da veriyormuş. Bayağı veriyor ya. Kolay alacağız o zaman. Bu ne? Asya ürün. Hı hı. Farklı şeyler var yani bu Singapur'da şu an. Bende altı yüz otuz dört var. Arkadaşlar, evet arkadaşlar, eee, ben gümüş parçacığı topladım. Bu arada bu onun adı nedir? Şimdi Singapur'a bağlandığınız için M S'niz olacaktır. Şu anda olduğu gibi. Bu V P N'i sadece Singapur'a bağlanmak için kullanacağız. Şu an açık V P N. Bunu hemen kapatıyoruz. Buradan connect yazıyor ya. Buna bir, bir kere daha basarsanız disconnect'e tıklayın. Ve kapandı şu an. Üst tarafta V P N açık değil gördüğünüz gibi. Ondan sonra bu V P N'i kapatın. Artık V P N'le işiniz yok. Oyuna girdiniz. Hemen şöyle pingimiz geri düzelsin. Evet, bakıyoruz elli iki, bu düşer. Evet, şimdi gümüş parçacığımı aldım. Shop'a girdik. Ödülleri aldım. Hemen nerede o? Luau tacı. altı yüz yetmiş iki gümüş parçacık. Bende altı yüz yetmiş beş var. Satın al dedim. Ve Luau tacını aldık arkadaşlar. Başka buradan ne alırsınız? İşte U M P falan alırsınız. Aynı para. Ya çok güzel duruyor bence. Hemen şunu takalım. Evet. Arkadaşlar, eee, bir de şunu söyleyeyim. <clears throat> Şeyi değiştirdiniz bölgeyi. Bir kere değiştirirseniz altmış gün süresi var. altmış gün sonra değiştiriyorsunuz. iki gün şey, iki kere değiştirirseniz yüz yirmi gün oluyor. Yani ben öncesinde İsrail'e bağlanmıştım. Ondan sonra şimdi de Singapur'a bağlandım. yüz yirmi gün oldu. İsrail'in süresi bitmişti.
Yani yüz yirmi gün daha bekleyeceğim Türkiye'ye geri bağlanmak için. Bir önemi yok yani, Türkiye'de farklı bir şey olmuyor. Evet, Luau tacımızı aldık. Arkadaşlar, e, böyle videoların gelmesi için beğenip like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.